Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Başarılı ve yakışıklı oyuncumuz Kerem Bürsin'den yine beklediğiniz muhteşem görüntüler gelmiş oldu. Başarılı oyuncumuzun yine çok hoş görüntüleri geliyor. Karizmatik halleriyle daima göz kamaştıran Kerem Bürsin'in şahane görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Paylaşımlarımız oldukça muhteşem ve sizlerin de çok sevdiğiniz Kerem Bürsin her zaman olduğu gibi müthiş karakterleriyle, performanslarıyla akılları baştan alıyor. Ve sizler için onu da söyleyebiliriz ki Kerem Bürsin'in yeni projesi yer alacak ve bu projeden özel görüntüleri sizler için anında paylaşacağız. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Sizler için yepyeni paylaşımlarımız gelmiş olacak.